Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni vlogda karşınızdayım. Ama bu vlogun özelliği genellikle tatlı, yemek vesaire olacak. En sonunda bir makine açma vesaire olursa. Hep vesaire dedim bu arada yine. Konuşurken böyle kendimi çok kasıyorum. Bir de gözlerimi kısıyorum şöyle. <laughs> Çünkü çok yorgunum. Bir tabak makarna yedim. Şimdi ne yapacağım? Şu mutfak göstereyim. Şöyle dağınık. Şurası dağınık. Hemen bulaşıkları yapacağım. Sonra Merve gelecek. E, ekmek tatlısı yapacağım. E, bir de arp, e, mercimek salatası. Onu erkenden yapacağım. Başka ne yapacağım? Yarın yaparım gerisini artık. Hadi başlayalım temizlemeye.
Buğday nişastası yokmuş evde. Kaya'yı yolladım şimdi almaya. Git al gel dedim. Tavukları doğrayacağım, soslayacağım, dolaba atacağım erkenden. Tatlının da şerbetini yaptım şimdi. E, muhallebisini yapacağım. Hem bu biraz soğusun. O sırada da e, mercimek salatasını yapacağım. Yarın sadece makarna, çorba. Ay, çorbayı da mı bugünden yapsam acaba? Kakao vesaire. Of. İnsan yorgun olunca bir şey yapası gelmiyormuş. Bir de Kaya yarın evde değil ya. Evde olsa yine bir nebze. Hatta bugün de evde ne, ne yapıyor? Çocuklara baktım. Çocuklar başımda bağırıp çağırıyorlar. Şöyle bir yarım saat uyusam, kalksam ne güzel olurdu. Ama daha bulaşık makine boşaltacak, burası süpürülecek. Uzun zamandır misafir ağırlamıyorum ya. Bir an ağırlayınca böyle üstüme ağırlık çöktü. Şimdi muhallebi yapıyoruz. Ee, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un. Ee, başka ne koymuştum?
Nişasta.
Nişasta, üç yemek kaşığı nişasta. bir litre süt koydum. Bunlar piştikten sonra da vanilya, tereyağı koyarken gösteririm. En sonunda krem şanti ama biz iki ölçek yaptığımız için her şeyini iki tane koyduk. Bunlar da hazır. Şimdi tavuklarımı doğradım. Bir yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı soya sosu koydum. Birazcık bunu eriteceğim.
İrem bana sarımsak versene en üstte sağda. İki diş. Şöyle diş. Biraz daha soya sosu koyayım. Renk olsun.
Bugün yine en zor işi ben yaptım Burcu.
Karıştırdım. <laughs> Buna tuz koymuyoruz.
Ne oldu?
Neden?
Çünkü soya sosu tuzlu.
Çok tuzlu.
Ya bu yemek bilgim var ya, ay neyse. MasterChef'e katıl.
Tatlımız için en son krem şantileri döküyoruz. Birer tane krem şanti ama biz iki tane koyacağız. Şimdi Merve'nin delişini size göstermek istiyorum.
O kadar dereotu yeter mi?
<laughs> Bakıyorum.
Çünkü Burcu'nun evindeki hiçbir bıçak kesmiyor.
Yeter İrem. Çünkü ben elimi kesiyorum.
Yani birini bıçaklamaya kalksa asla ama asla
Tamam, iyice karıştırıyoruz.
kesmez.
Sonra tatlıyı döküyoruz.
Bitti bu kadar.
En sonunda Hindistan cevizi. Fındık kıranlar da var. <laughs> Krem şanti içine dökmemiş arkadaşlar.
Tamam.
Merve dökmüş.
Öyle bir şey yok.
Marifetini konuşturdu Ama sen sabahtan elin, elin böyle kaçıyor, fark ettin mi?
Öyle bir şey yok arkadaş. Kız ben iyi değilim bugün.
Yaparken de yaptım bugün.
Ben bugün çok yoruldum.
Sana nazar değdi, nazar. Ya da isteksiz yapıyorum Merve, doğru söyle.
Yok valla kız okuldan geldiğinden beri böyleyim dersten.
Bende de var işte tutulmadan önce.
Bugün gittim çocuklara.
Hazır. Sizce hangisi Merve'nin, hangisi benim? Bu Merve'nin, bu benim. Merve öyle söyledi. Bu daha güzelmiş dedi, senin olsun dedi.
Aa.
Şimdi e, mercimek salatasını yaptık. Bu Merve'lere, bu bana. Mercimeği haşladım. Arpa şehriye haşladım. Dereotunu İrem doğradı sağ olsun. En son yarın işte mayonez, yoğurt, sarımsak. En sonunda yağ yapacağım, tereyağı. Bu kadar.
Dökebilirsin içine, evet. Devam edebilirsin.
Şimdi ortalık falan toplayacağım. Ee, o topladıktan sonra gösteririm size.
Gel.
Bu arada sarımsaklı ekmek yapacağım yarın.
Abla gel.
Çok aptalım.
Sarımsaklı ekmek mi? Sen koy.
Yaptım ya, yılbaşını sana getirdim İrem.
Ee. Okey. Bununla yiyelim. Bu Adana'nın kaşığı olsun.
Sarımsak, tereyağı, ee, başka ne bir, bir baharat daha var.
Ha? Güzel.
Tuz falan filan. Maydanoz ona da giriyor. Evet İrem doğru, ondan maydanoz istedim ben.
Ay sil sil hemen sil.
<laughs> Ona böyle sürüyorum.
Ben diyorum doğruyorum, sen diyorsun yok lazım olur.
Fırına atıyorum.
Öyle.
Merve'ye bakın. Çocuklara gitti gıda boyası koydu tatlının içine. Kandırıyor.
Spatula ile şöyle ayırın ve çocuğunuzun karnını doyurun.
Ayıklıyor.
Sıyır. Koy.
Mavi bitti mi? Bitince tabii içine peçete koymuş.
Mavi bitti.
Ellerini silmiş Merve belli. Deliler ortada.
Onu şey attı, Azra attı. Evet.
Ben ver, bugün sen doyurdun ha onları tek.
Evet.
Kaynanama söyledi Azra. Teyze yedirdi.
Sevap point. <laughs> Artı sevap artı bir.
Oho iyi yapmış diyor.
Oh.
Tamamdır. İrem de sağ olsun doğruyor hepsini. İrem sen bizim doğrayıcımız, karıştırıcımız. Merve de çocuk bakıcımız. Bir de ben, İrem ne yaptı biliyor musunuz? Size göstermek istiyorum. İrem şu musluğu taktı bugün biliyor musunuz? Bu elimdeki oje yanlış da değildi. Tek başına yaptı kız başına, vallahi helal olsun. Bir de buralar dağıldı, toplayacağız şimdi. İrem'e bırakacağım ya da Merve'ye bırakırım bilmiyorum. Evet şimdi takonun şeyini yapıyoruz. Ha, hamurunu ayarlıyoruz. O da kesti Merve hemen.
İnsan hayalet gelir. Oldu.
on on beş tane olsa yeter ya. Tamamdır evet. Onun içine koyacağız herhalde katlayıp öyle en son.
O normal su bardağı da yapabilir.
Hı, böyle.
Ben artık yatar. Ee, yarın sabah görüşmek üzere. Bana bol şans dileyin. Çok yorulacağım.